Gülsüm, gel otur şöyle. Gülsüm kızım, bugün gelenler biliyorsun. Baban yok demedi kızım. Seni Dilaver'in oğluna Cemil'e verdi. Oğlanın yaşı küçük. Senin 3 yaş gerinde biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Oğlan hep o yaşta kalacak değil ya. Elbet büyüyecek. Zengin kapısı. Rahat edersin. Yokluk yoksulluk görmezsin. Daha ne olacak? Oğlan da küçük, rahat edersin. Oğlan Cemil 14'ündeymiş. Bilmem ki bu iş nasıl olacak Allah'ım. Büyüyecek canım, daha ne olacak? Hem 14'ünde kim kalmış ki o kalsın? Artık az sıkacağın dişini yavrum. Sabredeceğim. Oğlan büyüyüp sana kocalık edecek. Sana sahip çıkacak. O vakte kadar kaynananla kayınpederinin sözünden çıkma hiç. Gülsüm, duydun değil mi? Şimdi kocanın sözü eksik kalır. Kimseye lafı geçmez. Bir damla oğlan. Hem kızın erkekten büyük olması iyidir. Sahi söylüyorum bak. Lafını sözünü ta en baştan dinlemeye alışırsan hep öyle gider. Ne edelim kızım? Zengin kapısı işte. Rahat edersin. Öyle elinin tersiyle itilmiyor ki. Bekleyeceksin artık. Sıkacaksın dişini. Sabredeceksin. Cemil'in yaşı yetince... Gülsüm, bir şey söyle, bir laf et.
Ana ben Cemil'i beğendim. Beklerim artık. Elbet büyür Allah ömür verirse. Hep aynı yaşta kalmaz. Beklerim. Ana. Cemil büyüyünce ya beni istemezse?
<laughs>
Şu tarafa koy, şu tarafa. Bir hiza yapın öyle.
Hayriye, Cemil nerede?
Bilmem.
Hadi çabuk ol, çabuk olun.
Hiç görmedim.
Gör o zaman. Ne duruyorsun? Ara bul şunu.
Tamam.
Allah'ım. Neredesin be çocuğum? Neredesin?
Ne söylemiyorsun? Düğün günü bari yüzün gülsün azıcık be.
Oğlan yok ortalarda.
Ne?
Hadi senin yüzünde gülsün de görelim Dilaver Bey. Allah Allah.
Ne?
Ne ne? <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hayırlı olsun Nimet Hanım.
Sağ olun. Buyurun.
Hayırlı olsun Nimet abla.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Darısı başınıza. Buyurun şöyle oturun.
Kim o kadın? Cemil mi?
Cemil ya. Gelin almaya gidilecek. Oğlanı ara da bulasın.
Ulan ben seni bir elime geçireyim.
Sen dur. Hayriye bakmaya gitti. Düğünü sahipsiz bırakıp da nereye gidiyorsun? Dilaver. Allah. Ay düğün günü bir rezillik çıkmasa bari. Hanımlar. Nasılsınız daha daha?
İyiyiz hamdolsun.
İyiyiz valla.
Vurdu.
Sıra bende.
Cemil, sahiden evleniyor mu lan?
Hı hı.
Kızı gördün mü hiç?
Gördüm bir kere.
Vay be. Güzel miydi lan?
Cemil, ne yapıyorsun sen burada?
Ceviz oynuyorum, ne oldu ki?
Ay yüreğime indireceksin sen beni. Ay ay hadi.
Dur ya.
Oğlum kız almaya gideceksin. Çengiler gelecek. Senin düğünün var, düğünün. Gülmeyin lan siz de. Dağılın bakayım hadi. Dağılın. Herkes seni bekliyor. Sen burada oyun oynuyorsun. Sen artık güvey oldun be çocuğum. Bırak şu cevizleri. Hadi bakayım.
Sıra bende.
Hadi.
Cevizleri yuvarlamadan hiçbir yere gitmem.
Kız alınacak diyorum sana. Bak hala cevizden bahsediyor ya. Hadi diyorum sana.
Gitmeyeceğim ya.
Hadi.
Kız gelecekse kendi gelsin, bana ne?
Cemil!
Gülsüm, kocanın yaşı çok küçük diyorlar.
Olsun.
Doğru söyle kız, zengin diye vardın değil mi sen bu oğlana?
Babası istemiş kızım, Gülsüm ne yapsın? Yok vermem mı diyecekti.
Gözlerinin karasını beğendim. Bir de gülünce güzel oluyor.
Başka?
Başka yok, bu kadar. Ama onu görünce içimden bir ses sen bununla mutlu olacaksın dedi. Cemil beni mutlu edecek.
Kızım, sen oğlan kaç yaşında biliyorsun değil mi?
14'ünde.
14'ünde oğlandan koca mı olur ya?
Heh, geliyorlar.
3 gün sonra ağlayarak geri gelecek, bak görürsün.
Hiç akıl yok bu kızda. Yazık.
Kocasına analık etmeye gidiyor garibim, haberi yok.
Gel bakalım kızım. Öp bakalım babanın elini. Allah mesut etsin kızım. Canım kızım benim.
Akıllı ol yavrum. Sabırlı ol. Erin elbet bir gün büyüyecek, sana kocalık edecek. Tamam mı?
Vallahi tam adına layık düğün oldu ya.
İyi oldu, iyi oldu.
Sağ olasın.
İstediğimiz gibi oldu. E biz de oynayalım bari. E hadi bakalım ya.
Hadi siz oynayın.
Oo. Oh.
Eğlenmenize bakın.
Hadi bakayım. Hadi.
Ben de kızımı kalacağım.
Hadi hanım.
Oh, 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 oh.
Baba. Baba. Hop. Oh.
Gülsüm kızım hadi odaya çıkacağız.
Gülsüm nereye?
Odaya.
Ha, ha, ha. Oh, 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 oh.
Cemil yürü hadi.
Nereye?
Oğlum gelini çıkarttılar. Sen de peşinden gideceksin. Hadi yürü. Hadi.
Aa, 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 ne yapıyorsunuz siz ya? Ana ya.
Hı.
Sırtımı dövdüler kapı önünde. Deli mi bunlar ya?
Cemil, bak sana ne diyeceğim.
Buyur ana.
Kız seni bekliyor.
Gülsüm değil mi?
Hı. Aferin oğluma benim. Oğlum, artık Gülsüm'le birlikte uyuyacaksın. Biliyorsun değil mi? İkiniz aynı odada kalacaksınız. Beraber yatıp kalkacaksınız. Hadi bakayım. Allah'ım yardım et şu oğlana.
Ney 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 nam, ney ney nam, ney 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 nam, ney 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 nam, ney ney nam, ney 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 nam.
Kızı bir damla oğlanın kucağına at, sonra da böyle oyna. Aferin sana, aferin. Aferin.
Aferin tabii, ne sandın? Bugüne bugün koskoca Dilaver Bey'in dünürüyüm ben. Geldi gelin kınası, çatlasın kaynanası. Bana bak, sen de oyna kız.
Bırak, elleşme. 14 yaşında oğlana kız verdik senin yüzünden.
Aa, bak damadıma laf söyletmem. Bir çakarım Osmanlı'yı, fena olur ha.
Çak, hiç durma.
Lan gir içeri lan. Gir lan. Lan dua et ki mutlu günümdeyim. Yoksa kırardım bacaklarını şuracıkta. Hadi.
Ana.
Ben senin anan değilim, karın oldum.
Gel bak, gel gel.
Ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Sinek yakaladım. Birazdan havası kalıp ölecek. Bak şimdi biraz bekle görürsün. Ne yapıyorsun sen ya?
Yaptığın hiç güzel bir şey değil.
Alt tarafı bir sinek.
Sinek de olsa can taşıyor. Kimsenin canına sebep olma.
Sineğin de mi?
Sineğin de. Günahtır. Allah ona can vermiş.
Sen bu zeytini çok seversin.
Ha.
Gelin kalkmadı mı Hayriye?
Yok. Cemil de içeride. Kalksalar seslerini duyardım.
Ya gelin olalı hafta oldu. Öğlene kadar uyuyor. Kaynana kayınpeder kalkmış mı? Kahvaltı hazır mı? Hiç derdi değil kızın. Nasıl terbiye görmüşse artık.
Söylenince yine terbiyesini sen ver.
Vereceğim, vereceğim de az gelinliği çıksın dedim. Yok ama nasıl alışırsa öyle gider. İpleri elime almanın vakti gelmiş. Saygısız şey.
Nimet. Cemile nasıl bunlar?
Sesleri çıkmıyor, iyiler.
Öyle değil. Karı koca oldular mı acaba?
Oo, bak hele kim gelmiş.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar olsun gelin hanım.
Hayırlı sabahlar.
Ana.
Ne var lan? Ne bağırıyorsun?
Ali ile Hasan geldi. Ben çıkıyorum. Dere kenarına ineceğiz.
Sabahın köründe dere kenarında ne işin var oğlum? Ay iki lokma bir şey yiyeydin oğlum. Cemil!
Bırak gitsin.
Aa, sen ne oturuyorsun burada? Kalkıp kocanı yolcu etsene. Kalk hadi kalk. Ay kanı kurumuş bunun. Gördün mü bak? Hiç yol oradan bildiği var mı?
Hadi oğlum ya.
Hadi ya.
Cemil. Fazla koşma.
Tamam.
Dereye de dikkat et. Belli olmuyor hiç. Birden derinleşiyor.
Olur.
Cemil.
Bu ne?
Cevşen, dua, boynunda dursun. Kötü laf değdirmez sana.
Akşama ceviz oynarız değil mi?
Hı hı.
Hadi be oğlum be.
Ağaç ettin oğlum be.
<laughs> Nerede kaldın ya?
Dur şununla bir konuşup geleyim.
Tamam.
Gülsüm.
Buyur ana.
Hele otur şöyle. İki laf edeceğim. Cemil'le aranız iyi mi?
İyi ana çok şükür.
İyi iyi. Söyle bakayım ne vakit bebe vereceksin? Torun yolda mı ha?
Nasıl bir şey lan evlenmek?
İyi.
Başka?
İyi işte ne bileyim.
Odalarınız bir mi ya?
Bir tabii. Her şeyimle Gülsüm ilgileniyor. Yediğimle, giydiğimle, içtiğimle. Gülsüm geldiğimden beri babamdan bile dayak yemedim.
Sahi mi diyorsun lan? Baban sana vurmadı mı hiç?
Yok vurmadı. Vallahi billahi.
Baksana oğlum, hiç kırmızılık var mı? Yok vallahi. Sabah babam benim kulağımı bir çekti. Yeminle kopup yere düştü sandım. Benim de anam kolumu cimcikledi. Etim kopuyordu ha.
Vallahi bana kimsenin ellediği yok. İyi ki evlenmiş. Keşke daha önce evlenseymiş. Evlilik rahat derlerdi de inanmazdım. Koca olmak güzelmiş.
Ulan babama söylesem beni evlendirir mi acaba?
Ben de evlenmek istiyorum.
Kolay mı oğlum evlenmek? Hem sizden koca olmaz.
Niye lan? Senden olmuş ya.
Olmaz oğlum. Beni evlendirmeye kalktıkları vakit amcam bundan koca olmaz demişti. Ben de sana diyeyim dedim.
Ben bu gece kesin anama söyleyeceğim.
Ne diyeceksin lan?
Diyeceğim ki, ana artık canıma yetti. Artık ya beni evlendirirsiniz ya da çeker giderim.
Niye sustun gelin? Ağzın işlesin hele. Bir soru sordum, işitmedin mi? Bebe diyorum. Ne zaman vereceksin diyorum. İşitmiyor mu?
Ana. Ana.
Cemil'imden torun görelim diye aldık seni. Allah'ıma çok şükür er kişidir benim oğlum. Sakın dil uzatayım demeyesin. Saçından sürüp babanın kapısına koy veririm seni. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.